Arkadaşlar 26 Haziran 30 Haziran arasında Çin'e bir fuara gidiyorum. Bu fuarda kendi ürünlerim için bir stand açacağım ama bağlantıda olduğum arkadaşlarımızın da ürünlerini orada tanıtma ve pazarlama imkanımız olacak. Elbette sınırlı sayıda olacak. Sonuçta hem süremiz kısıtlı, 3 günlük bir fuar, hem de standımız kısıtlı tabii ki, sadece 9 metrekare. Ama fuara uygun olabilecek ürünleri ekleyebiliriz envanterimize. Doğu Türkistan'da Urumçi şehrinde düzenleniyor. China Eurasia Expo fuarı, Commodity and Trade Expo. Yani gıda da dahil olmak üzere pek çok ürün olacak. Burada avantajlarımız neler? Biraz kısaca ben önce kendi operasyonumdan bahsedeyim, buradaki amaçlarımdan. Biz burada arkadaşlar kuru incir satmayı hedefliyoruz Doğu Türkistan bölgesine. Aydın ve Denizli'deki üreticilerden oraya. Oradan da yani Çin'in o bölgesinden de Türkiye'ye uygun olabilecek gıda ürünlerinin ithalatı için gidiyoruz. Önden aldığım bilgilere göre bölgede özellikle kuru incir talebi çok yüksek ama biraz daha lüks tüketime yönelik. Ben daha önce Doğu Türkistan'a hiç gitmedim. Birebir görmediğim için sadece kitabı bilgilere sahibim. Bir de bölgede yaşayan dostlarımdan edindiğim bilgiler var. Onların söylediğine göre, yani bu kişiler orada ticaretle uğraşan kişiler, sektöre hakim. Onların dediğine göre bölgede zenginleşen bir kitle var, bir elit sınıf var ve bunların gittikçe büyüyen bir lüks tüketim ihtiyacı var. Elbette bu ihtiyaç içinde Türkiye aslında çok ilk akla gelen aday, yani en büyük aday. Çünkü Türk ürünlerine yönelik kültürel ve tarihi bağlarımız sebebiyle zaten bir sempatileri var. Ayrıca incir gibi, kayısı gibi, fındık gibi bizim zaten doğuştan <laughs> tarihsel olarak avantajlı olduğumuz ürünlerde zaten bir adım öndeyiz. O yüzden işimiz rakiplere kıyasla elbette daha kolay olacak. Elbette hiçbir dış ticaret operasyonu kolay değil ancak rakiplere kıyasla diyorum. Zeytinyağı da bunlardan biri olabilir. Çünkü bölgede zeytinyağı üretimi neredeyse yok. Tüketim çok yaygın olmasa da biraz önce bahsettiğim o yükselen elit sınıfın lüks tüketim ihtiyaçları sebebiyle zeytinyağı da premium kalitede bir pazar bulabilir. Fuara gitmeden önce, yani bu ne zamana tekabül ediyor? Şu an işte vize işleriyle uğraşıyoruz. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa vizede, yani çıkmayacağını varsayıyorum. O zaman 20 Haziran'a kadar görüşmelerimizi yapmış olalım. İlgilenenler için söylüyorum elbette.
20 Haziran'a kadar görüşmelerimizi yapsak, birkaç günde de numuneler ulaşsa, öyle çok numune almama da gerek yok, yerim de yok zaten. Ama böyle bir iki tane numune yeterli olur. Gitmişken orada tanıtabiliriz. Ayrıca bunun bir de öbür tarafı var. Sadece satmak değil. Eğer ben bu fuarın linkini şimdi bırakacağım zaten. Oradan daha detaylı bakarsınız sektörlere ve firmalara. Ayrıca ithalat içinde bir düşünceniz varsa, işte ben Çin'den şunu almak istiyorum gibi bir düşünceniz varsa da gitmişken orada ithalat içinde sizin adınıza görüşmeler yapabilirim. Yeterli zamanım olacak çünkü 3 günümüz var. Yeterli bir zaman dilimi. Ayrıca tek başıma gitmediğim için de arada standı bırakıp gezme imkanım olacak. Hem ihracat için hem ithalat için bu tür fırsatlar var. Eğer böyle bir düşünceniz varsa bana ulaşabilirsiniz. Ama ricam şu arkadaşlar, en değerli sermayemiz zaman. Lütfen hani ciddiyseniz, hani cidden böyle bir düşünceniz varsa görüşelim ki birbirimizin zamanını çalmayalım. Yani ciddiyetten kastım şu. Yani konuşup 3 saat konuşup sonunda bir şey olmayacaksa hem üzülüyorum hem de zamanım boşa gidiyor. Sizin de zamanınız boşa gidiyor. Ona gerek yok ama uzun zamandır böyle bir düşünceniz vardır. Ya ben bu ürünümü Çin'e satayım veya Çin'den şunu alayım. İki yönlü de yani. Hem ithalat hem ihracat. Ama bir türlü fırsat bulamıyorsunuzdur. Çin'e gitmeye fırsatınız olmuyordur. Maddi veya zamansal imkanınız olmuyordur. İşte bu tür durumlarda bu bir fırsat olabilir. Görüşürüz detayları. Böyle bir imkan olduğu için de önce buradan dostlarıma duyurmak istedim. İlgilenen olursa bana mail yoluyla ulaşabilir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.